Haftanın kapanış maçında bu 11'i bekliyoruz. Gürcan Bilgiç, Uğurcan, Mehmetcan, Baniya, Benkovic, Eren, Mendy, Bakasetas, Vişça, Bardi, Trezeguet, Onuachu. Fena görünmüyor. Geçen haftaki Beşiktaş maçını da evet düşünecek olursak çok iyi iş çıkarmıştı
Beşiktaş 11'i değil mi? Beşiktaş 11'i.
Çünkü bugünkü maç benim için şu açıdan önemli.
Trabzonspor.
Ne futbol oynayacağını ilk defa seyredeceğim Trabzonspor. Yani geçen hafta kazandı. Çok da net bir galibiyet ama geçen hafta kavga ettiler.
Evet.
Yani Beşiktaş maçını bir çıkış maçı, bir haysiyet maçı öyle görmüşler. Müthiş bir şekilde
Beşiktaş maçı 11'inden fark Abdülkadir yok.
He, doğru. Orada şey yok.
konsantre olmuşlardı. Tribünler de öyleydi. Ya o maç oyundan ziyade mücadelesiyle seyrettiğimiz, Trabzonspor'u takdir ettiğimiz maç. Bu maçta ne oyun oynayacaklar? Onu bekliyorum. Çünkü Beşiktaş maçı öncesi seyrettim Trabzonspor maçlarında ben sıkıldım Kerem.
Kasımpaşa dahil.
Aynen.
Kazandığı maçta.
Yani gerçekten sıkıldım.
Çok iyi değildi yani.
Şimdi oyunu kazanırlar kaybederler orada değilim yani. Ne oyun oynamaya çalışacaklar? İşte önde mi basacaklar? Kendi sahalarına mı kabul edecekler? Kanat akınlarına mı ağırlık verecekler? Yüksek mi oynayacaklar? Paslı mı gidecekler? Yani bir nedir felsefesi hocanın? Nasıl organize ediyor takımı? O gözle bakacağım, o gözle izleyeceğim. O nedenle hangi kadro çıkmış, ne yapmış, ne etmiş çok önemli değil. Ama 2-0 birlik bir santraforunuz varsa yerden oynamazsınız <laughs> herhalde. Ya oynatmazlar. Oyun
Normalde.
mantık onu şey yapmaz yani.
Mantık onu gösteriyor. Umarız öyle olur yani. Çünkü hakikaten bu Beşiktaş maçındaki bu kadro hemen hemen buydu zaten. Çok iyi mücadele etti. Mesela Beşiktaş'ta iyi analiz etmişlerdi. O da bir gerçek. Mesela ben savunmada Mehmetcan'ı çok beğenmiştim. Beşiktaş'ın bütün ataklarını kesen oyuncuydu. Yani tereddütler vardı belki Trabzonspor cephesinde ama çok iyi oynadı.
İki tane iyi oyuncu yakaladılar. Dediğin gibi Mehmetcan bir de Mendy.
Mendy bir de. Mendy, evet. Mendy çok iyiydi.
İki tane iyi oyuncu yakalamışlar.
Bence müthiş oynadı Mendy. Onuachu da iş yapacak gibi. Yani ligin o sertliğini kaldıracak bir şey. Santrafor.
Sertlikten ziyade mesela o boyda bir oyuncuya göre teknik de ha.
Çabuk da. Evet. Enteresan.
Yani alıyor topu ayağında tutuyor, vücudunu dayıyor, ikili mücadeleye giriyor.
Tutuyor mutuyor, dönüyor.
Genelde çarpar döner o boydaki oyunculara top.
Evet.
Hı hı.
Yumuşak gördüm bir de.
Yani sanki alınan bu son 3 transfer Trabzonspor'da iş yapacak gibi. Yani şimdi mesela Orsic'i göremedik. Talihsiz bir sakatlık yaşadı. Fernandes'i çok göremedik. İkisi de yok ortada. Ama onların yokluğunda bu alınan 3 oyuncu bana çok böyle etki edecekmiş gibi geliyor. Yani katkı yapacakmış gibi geliyor Trabzonspor'a. Vallahi eğer Trabzonspor bu maçı da kazanırsa 3'te 3 yapıyor. Bir seri yakalamış olacak. Yani bu seriyi devam ettirirse, kendi sahasında da haftaya kazanırsa Trabzonspor için bir şeyler konuşulabilir. Yani sezon başı kimsenin o ilk üçlerde, hatta yani şampiyonluğun ötesinde ilk üçlerde bile dörtlerde düşünmediği Trabzonspor için ben bir şeylerin konuşulacağını söyleyebilirim.
Bir de çok önemli bir ay Kartal.
Bugün de alırsa.
Şimdi ben o kulvara gireceğim diyorsan 3 rakibinde 3 günde bir maç yapacak.
Maç yapacak tabii.
Senin bir maçın var haftada.
Evet, değerlendirmesi lazım.
Yani bu etaptan dediği gibi Kartal'ın kazanarak gidersen yani rakipleri de sallantıyla çıkabilir. Puan kayıplarıyla çıkabilirler yani bu seri içinde.
Çıkabilir tabii canım.
Kendimi bir fırsat, bir umut, <coughs> bir heyecan yaratabilir Trabzonspor.
Doğru. Yani o yüzden önemli diyorum bugünkü maç. Ama şu da var. Hatayspor'a baktığımız zaman bu sezon evet kazanma zorluğu yaşıyor.
Yenilgisi yok.
Ama yenilgisi de yok. O da bir enteresan. Hep beraberlik almış. Yani daha çok böyle defansif özellikleri ağır basan bir takım hüviyetinde. Yani kolay olmaz Trabzonspor için de ama ben sanki Trabzonspor'un bu çıkışı sürdüreceğini düşünüyorum.
Bu arada dün de Kayserispor ve Alanyaspor oynadıkları Beşiktaş ve Fenerbahçe maçlarını yenilgisiz çıkmıştı. Onu da hatırlatayım.
O da var. Tabii. Yani her şey olabilir bak, her şey olabilir.
Ya bir noktada bu ligde her takım muhtemelen maç kaybedecek.
Yani Hatay o kötü unutamadığımız o talihsiz, yani talihsiz büyük bir facia. O deprem faciasından, felaketinden sanki hala kurtulamamış gibi. Yani bize onu gösteriyor. Camia olarak oyuncular ister istemez değişse de o bir baskı var.
Abi
Yani psikolojik olarak onu görüyoruz.
bence hakikaten o karakteri koydular. Volkan'ı tebrik edelim.
Tabii Volkan Hoca ayrı bir şey tabii.
Oyuncularına da aşılamış.
Kesin.
Ki çok nettir onun düsturu. İyi oyuncu olmayacaksın, karakterli oyuncu olacaksın. Bana o lazım diyor. Yani sahada her şeyini verecek oyuncu lazım diyor.
Tabii.
Bir de trafikleri de çok zor Kartal. Şimdi Riva'da kamp yapıyorlar.
Çok kolay mı?
Doğru.
Yani Hatayspor'un tesisleri İstanbul'da Riva. Maç yapmaya Mersin'e gidiyorlar.
Mersin'e gidiyorsun. Deplasmana gidiyorsun.
Yani her hafta uçak seyahati yapıyorlar.
Çok zor, çok.
Ailelerinden uzak kalıyorlar.
Aynen orada da bir durum yok ki. Şimdi Riva'da da galiba onların kamp yaptığı oteli şey almış.
Spor Bakanlığı almış. Onlar da şey yapmak istiyorlar.
He.
Öğrenci yurdu yapmak istiyorlar.
Sıkıntı.
Spor muhtemelen aralığa kadar falan opsiyon tanımış, çıkın diyorlar yani buradan. Şimdi o Riva'daki yeri de kaybedecekler.
E tabii bir yere kadar yani. O da zor ama yani sahipsiz bırakılmaması lazım hakikaten öyle bir şey olursa da.
Aynen.
Yani ülke olarak hepimiz yani bütün spor kamuoyu Hatay'a sahip çıkmamız lazım. Bu zor şartlarda oynuyorlar. Yani yazık olur. Ben mesela üzülürüm Hatay oldu da küme düşerse falan. Hatay'ın kalması lazım bu ligde. Yani hiç olmazsa o depremden etkilenen depremzede vatandaşlarımızın gönlünün biraz hoş olması için, biraz morallenmesi için Hatay'ın ligde kalması lazım. O yüzden ben Hatay mesela şu an ben inanıyorum ki bütün Türkiye'nin ikinci takımı birinci anda şu anda Hatay. Gaziantep çok o kadar etkilenmedi ama Hatay herkes
Yalnız şey gibi değil ya. Ben Hatay takımı ligde kalır.
kalıyor. Yani kötü bir takım değil zaten ama oldu da yani.
Yani daha kötüleri var yani.
Evet, evet.
Var daha kötüleri var.
<laughs> Var yani.
Oldu da o şeye yaklaşırsa diyorum. Yani zor şartlarda oynuyorlar hakikaten ama Volkan Hoca'yı hakikaten kutlamak lazım.
Mesela en iyi adamını sattı adam. Gitti.
Bertu tabii.
Bertuğ gitti.
Tabii. Yok yani o kategoriye girmez. Bence de girmez ama yaklaşmaması lazım.
Yani en iyi oyuncusunu göndermek zorunda kaldı.
Onu söylemek istiyorum. Yaklaşmaması lazım. İşleri kolay değil ama bugün de zor bir maç olacak Hatay için. Ya ben Trabzonspor'un bilmiyorum sanki böyle biraz kazanmaya yakın taraf olarak görüyorum.
Onuachu'yu nasıl buldunuz Gürcan Bilgiç?
Ya ben beğendim. Ama bak mesela Beşiktaş maçını teknik olarak analiz etmek bana sanki doğru gelmiyor.
Farklı bir oyuncu.
Dediğim gibi bir kavga maçıydı.
Ya topu bu kadar rakibe bırakacağı bir
Tabii.
Tabii
maç olmayacak muhtemelen.
Çok ölçü değil.
yani var olma maçıydı. Çok iyi mücadele etti. Üst düzey mücadele ettiler. Tribünler, mürübünler yani ve o grubun içine Onuachu'nun da katılması. O da gitti. <coughs> O şeyin içinde kaldı. Mesela bugünkü bizim muhtemelde ki Trabzon takımına baktığım zaman tek orta saha. Yani ben de yani Bakasetas
Mendy. Diğerleri daha ofansif oyuncular.
Bakasetas.
aynen orta saha ama ya da Vardy öyle heyecanla geriye koşturamıyorsun bu oyuncuları.
Önü düşünüyorlar hep.
Mesela tabii orada bir problem yaşayabilir tek orta sahada ki bence Beşiktaş'ın yaşadığı problemlerin nedeni de o. Yani Atiba Josef
Beraber sağlamlardı.
duvarı örüyorlardı. Şimdi bir Amir kaldı orada.
Evet.
Tabii canım.
Gedson iki taraflı oynuyor.
Yoruluyor.
Yani yoruluyor. Et balık o arada değerlendiriyoruz.
Salih de öyle kaldıramıyor tam. Tek kalmayı.
Yani Mendy de şey yani Beşiktaş maçı dediğim gibi performansına bakarsak Yani iki maçta bir iki sarıdan gider havası var. Ama
Ama sahada olduğu müddetçe de yanındaki arkadaşını rahatlatacak bir profil.
<laughs> aynen. Aynen var ama o maç dediğim gibi farklı bir maçtı.
İyi oyuncu.
Farklı duyguyla öyle de sert yaşamış olabilir
Bugün dedi, evet.
Evet.
yani. O nedenle bugünkü maç Trabzonspor'un ne oynayacağını görebileceğimiz, daha doğru, daha objektif analizler yapacağımız bir karşılaşma olacak.
Bugün göreceğiz. Son bir selam. Bizi izliyor Beşiktaşlı genç kardeşimiz Berkay Mutlu'ya. Buradan selam söylüyoruz. Bizi izlemeye devam etsin.
Teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. Aspor ekranlarından ayrılmayın.
Sen Berkay'a selam söylemeyeceksin.
Selam Berkay.
Sen de bir söyle hadi.
Ben de selam Berkay.
Selam söyle. İzliyormuş. Gençleri kırmayalım.
Tabii tabii. Gençler her şeyimiz. Spor Ajansı'na noktayı koyuyoruz.
Başımızın tacı.
Aspor'dan ayrılmayın. Hoşça kalın.